Saadet Partisi Genel Merkez yöneticileri, Muğla'nın beş ilçesinde gerçekleştirdikleri faaliyetler ile halkın nabzını tutmaya devam ediyor. Bu kapsamda Saadet Partisi Seydikemer İlçe Başkanlığı tarafından Teras Kafe'de kahvaltılı bir toplantı organize edildi. Sohbet havasında geçen programda bölge ve ülke gündemi üzerine değerlendirmelerde bulunuldu. Gerçekleşen etkinliğe Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi İbrahimveli, Saadet Partisi Seydikemer İlçe Başkanı Aziz Güzel, Seydikemer Muhtarlar Derneği Başkanı aynı zamanda C H P Seydikemer İlçe Başkan Yardımcısı Mehmet Güven, İyi Parti Seydikemer Belediye Meclis Üyesi Turhan Akkaya, Deva Partisi Seydikemer İlçe Başkanı Orhan Ustaoğlu, Gelecek Partisi Fethiye İlçe Başkanı Sadet Kansız ve mahalle muhtarları katıldı.
Kemer'de bir Seydi Kemer'in
Genel İdare Üyesi Veli, toplantıya katılanlardan bölgenin ticari, ekonomik, tarımsal ve siyasi yapısı hakkında bilgiler aldı.
Saadet Partimizin Muğla çalışması için buradayız. Beş arkadaşımızla geldik. Her birimiz bir ilçeye dahil olduk. Biz burada Seydikemer'de sabahta e, muhtarlarımızla buluşarak programımızı başlattık. İlçe başkanımızın çalışma planlamasıyla iki gün boyunca hem esnafımıza hem köylerimize ziyarette bulunacağız. Amacımız hem seçmenin nabzını ölçmek, hem sahadaki sorunları Ankara'ya iletmek, hem de e, bir pilot çalışma olarak e, Muğla ilimizdeki bunları, bu çalışmaları raporlaştırarak Genel Başkanımıza sunmak.
Saadet Partisi Seydikemer İlçe Başkanı Aziz Güzel açıklamasında, seçim öncesinde değerlendirmelerde bulunduk, birlik beraberlik içinde bu süreci yürüteceğiz dedi.
İdare Kurulu üyemiz İbrahim Bey'in katılımlarıyla bugün e, Seydikemer'de muhtarlarımız, e, ilçe başkanlarımızla birlikte bir istişare toplantısında bulunduk. E, Seydikemer'imizde nasıl bir işlemler yapabiliriz? Türkiye genelinde seçimleri nasıl olur? Yani istişare e, e, halinde olduğumuzu bildirdik. Hangi görüşten olursa olsun bir yerimiz ağrıdığı zaman, bir yerimiz acıdığı zaman en yakınımızdaki e, ziyaretimize gelir, yardımımıza koşar. Onun için biz birlik, beraberlikle hareket etmek zorundayız.